Şimdi arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapacağım. Bugün aslında İzmir'e gelme sebebimiz vize görüşmemiz vardı İDATA'da.
Almanya için.
Almanya için. <laughs> Kocam da arkada unuttuklarımı söylüyor. Bir görüşmemiz oldu. Gerekli evrakları ve belgelerimizi verdik. Saat 9'daydı randevumuz.
Evet.
Ben eşim üzerinden gideceğim için böyle pek bana bir şey sormadılar. Sadece belgelerimi verdim.
Aile birleşimi.
Aile birleşimi bir şey olduğu için. Ama eşime böyle kısa bir <clears throat> sınava tabi tuttular diyebilirim. Şimdi sınav soruları için kendisine bağlanıyoruz. <laughs>
Biz 81 ay ön onay vize başvurusu yaptık. İşverenle o şekilde anlaştık. Çünkü bir an önce gelmemizi istiyordu. Diğer 18B yani lisans mezunları için olan başvuru biraz 6-7 ay uzun sürüyor. Biz 81 ay ön onay başvurusu yaptık. İşveren Almanya'da Yabancılar Dairesi'nden bizim için başvuru yaptı. Maaş durumları vesaire de aile birleşimi uygun olduğu için eşim de aile birleşimiyle benim üzerimden gelecek şekilde bir ön onayımız geldi. Daha sonrasında vize başvurusu yaptık. Bir de İzmir İDATA'dan. Hemen bir gün sonra randevumuz atandı. Bugün randevuya geldik. Belgelerimiz de tam olduğu için gayet güzel geçti aslında.
Evet.
Yani bayağı güzel geçti.
<laughs>
Hatta oradaki memur beyefendi de gayet sıcakkanlıydı, anlayışlı davrandı. Birkaç yanlışımız vardı, onları düzeltmemize yardımcı oldu. Eksiklerimizi tamamlattı. Belgesel anlamda eksik olmadığı için de yani belgenizde bir eksik yok, hani bir sıkıntı yaşamazsınız da dedi. Ondan sonra parmak izini verdik. İşte vize başvuru bedellerini ödemesini yaptık. Beni bir ufak bir sınava tabi tuttular. İşte sınav 5 soru var. Bir soruyu boş bıraktım. Orada da hangi firmada hangi pozisyonda çalışacağınıza dair bir soru var. Bunu İngilizce veya Almanca olarak cevaplamanızı istiyorlar. Hangi dille anlaşacağınızı soruyorlar diğer soruda. İngilizce ve Almanca diye ben cevap verdim. Öyle konuştuk çünkü işverenle. Üçüncü soruda da kısaca hani bu çalışacağınız işte hangi pozisyonda ne iş yapacağınıza dair bir iki üç cümleyle açıklayın diyordu. Dördüncü soruda da sağlık problemi, işte sabıka kaybı, herhangi bir sorun teşkil edecek bir unsur var mı üzerinizde diye bir soru vardı. Ona da hayır cevabı verip beşinci soruda boş bırakıyorsunuz. Beşinci soru şöyle bir şey, eğer Almanca ve İngilizce dilleri dışında sadece Türkçe ile anlaşılacak bir işse eğer, Neden Türkçe ile anlaşacağınızı, yani bu işi nasıl ve neden Türkçe ile yapacağınıza dair bir açıklama bekliyor sizden. O soru bence bayağı kritik. Hani İngilizce veya Almanca diye yazarsanız o sınav süreci daha kolay olur. Bazılarına sınav sorularını yani soruyorlarmış, bazılarına sormuyorlarmış. Bize soracağı denk geldi memurun ama geri kalan işlemlerde herhangi bir sıkıntı olmadığı için bir problem teşkil etmedi.
Şimdi dille ilgili de Heh, aynen.
İki tane de hat hediye ettiler. Bir aylık kullanabileceğimiz.
<chuckles>
Yani çok iyi bir hat olduğunu düşünmüyorum ama en azından gidenler için, yeni gidenler için ve düzen kurmak isteyenler için ilk etapta eli rahatlatacak unsurlardan birkaç tanesinden biri bizim için iyi oldu. Biz de onu düşünüyorduk, hani hat işini nasıl yaparız, ulaşımı nasıl yaparız diye. Bir aylık ücretsiz internet arama ve SMS hepsi var.
Çok şükür. <chuckles>
O şekilde. Güzel geçti. Leylek gördük gelirken.
Evet, bir de denizde ben leylek gördüm.
Bakalım. Belki umarım iyi bir habere işaret eder.
Güzel haber. <chuckles> Bir de şöyle bir şey var. Dille ilgili hani böyle aklınızda bir soru varsa onu cevaplamak istiyorum. Bizim herhangi bir dil belgemiz yok. İkimiz de lisans mezunu olduğumuz için aslında dil belgesi zorunlu değil.
Aslında memur bunu sordu, hani herhangi bir dil bilginiz var mı diye.
Hı hı.
Ben hayır olmadığını söyledim ama A2 seviyesinde bildiğimi söyledim. Zaten onu bildiğim için belki de sınav yaptı ya da belki herhangi bir eksik kalmasın diye yaptı.
Evet.
Zaten soruları az çok yani internette de bulabilirsiniz. Her yerde var. Ona göre çeviri yapıp ya da işvereninizle görüşüp soruları cevaplayabilirsiniz.
Yani sorulara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Zaten böyle çok spesifik sorular da değil. Yani tahmin edebileceğiniz sorular az buçuk.
Ve vize başvuru formunu bence elle doldurun. İnternet işi sıkıntı. Bazı memurlar sorun çıkarabiliyor. Hemen yan tarafımızdaki kişi de beyefendi sanırım online şekilde doldurmuş. Tekrar çıktı almasını, tekrardan doldurulmasını söylediler.
Ya biraz da iyi birine denk gelmeniz gerekiyor bence. Çünkü bizimle ilgilenen beyefendi gerçekten bize çok büyük kolaylık sağladı. Ama yan tarafımızda epey zorlananlar da vardı maalesef.
Bir de gidilen saat de önemli yani.
Evet, biz çok erken gittik.
Sabahtan gidince çok ilgilenmek de istemiyor olabilirler. Belki öğleden sonra daha çok sorgulayabilirler. Hani biz gidenlerden duyduğumuza göre hani bu işi nasıl buldunuz diyerekten de bir soru geliyormuş.
Evet, sıkıştırılma o tarzı şeyler de oluyormuş.
Sıkıştırıyorlarmış. Çünkü Almanya tarafından, Berlin tarafından çok hani danışman şirketle alakalı hatta paylaşım da yaptılar internet sitelerinde konsolosluklar. Türkiye'den de hani ve Dışişleri Bakanlığı'ndan da sanırım bir açıklama oldu bununla ilgili. Danışman şirketlerinden dolayı hani çok sıkıntı çıkarıyorlar. Hani bizim öyle bir sorunumuz yok. Hani biz işi kendimiz bulduk.
Evet.
Teklif aldık daha doğrusu başvuru sonucunda. Ama danışman aracılığıyla iş bulup da gitmek isteyen varsa Bunu hani belirtmeden kendi bulduğunu, online sitelerden başvuru yaptığını falan söylerse daha iyi olabilir.
Yani evet, bir böyle danışmanlık şirketi duydu mu böyle bir sorgulamaya giriyor. Bundan hoşlanmıyorlar. İki de akraba, tanıdık <laughs> varsa bundan da hoşlanmıyorlar.
Aynen, tanıdık yani tanıdık aracılığıyla
<laughs> Yok deyin. Varsa da yok deyin.
iş bulmuş da oraya gidecek olan da olabilir. Hani bundan hiç bahsetmeyin çünkü sorularda o da vardı. Hani bir tanıdığınız mı? Sanırım dördüncü soruda hem sabıka kaydı, işte herhangi bir problem var mı? Hani işveren sizin tanıdığınız mı tarzında bir yer de vardı sanırım.
Evet.
Yanlış çevirmediysem kendimi.
Yani bu şekilde. Bizim görüşmemiz iyi geçti. Artık dualarınızı bekliyoruz. Bir hafta 10 gün içinde haberin geleceğini düşünüyoruz. İyi haberler bekliyoruz. Neyse, biz İzmir'i de gezmeye devam ediyoruz. Siz de bizi izlemeye devam edebilirsiniz.